DeltaV Uzay Teknolojileri iki bin on yedi senesinde faaliyetlerine başladı. Firmamızın kuruluş amacı ülkemizin uzaya bağımsız erişimini sağlayacak sistemlerin, alt sistemlerin geliştirilmesi olarak kısaca özetleyebilirim. Bu kapsamda da DeltaV birçok roket alt, test altyapılarını, roket sistemlerini kurdu, test etti ve test etmeye de devam ediyor. Aslına baktığımızda DeltaV, e, Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi bir senesinde açıkladığı uzay yol haritasının ilk maddesi olan Ay'a Sert İniş proje-, projesinde son derece önemli bir ürünü geliştirmekte. Burada maketini gördüğümüz sistem aslında uzay içi bir itki sistemi ve günün sonunda, e, enerjik bir yörüngeden uzay aracını farklı bir yörüngeye, ayın yörüngesine aslında transfer edecek ve tekrar bir ateşleme daha yine uzay ortamında yaparak aslında Ay'a sert iniş yapmamızı sağlayacak olan bir sistem. Burada da aslında biz son derece olgun bir sisteme sahibiz şu anda ve sistemimiz, e, günün sonunda hali hazırda dünyadaki muadil sistemlerden farklı bir itki se-, e, sistemine sahip. Bu da aslında, e, bunun farklı yanı. Biz hem bu projeyle aslında dünyaya Türkiye'nin uzayda önemli bir oyuncu olduğunu vurgulayacağız, duyuracağız. Bunun yanında da aslında bu sistem ile biz, e, uzayda tarihçe kazanıp uzayda yeni bir itki sisteminin kullanabileceğini, kullanılabileceğini dünyaya aslında duyurmuş olacağız. Bu açıdan da ticari bir ürün aslında geliştirdiğimizi söyleyebiliriz. Firmamız bu konuda tecrübeli. Bugüne kadar yirmi fırlatma gerçekleştirdi ve bu fırlatmalarda da aslında her birinde farklı objektifleri test etti, öğrendiği şeyler oldu. Uzay ortamına çıktı. Uzay ortamında faydalı yok modülünü ayırıp uzay içi itki sistemlerinin ateşlemelerini, motor ateşlemelerini yapıp yere datalarını basıp aslında, e, büyük uçuş öncesindeki, e, alt sistemlerin doğrulamalarını yaptık. Peki bu motoru yapıyorken de aynı zamanda, e, birçok altyapı ve alt teknolojiyi de geliştirdik, ülkeye kazandırdık. Bunlardan ilki, e, ülkemizde kriyojenik sıvı oksijen beslemeli roket test altyapılarının hem yerli olarak tasarımının yapılması, aynı zamanda da yine bizim kendi mühendis imkanları, mühendislik imkanlarımızla bunların, e, ülkemizde kurulmasını, e, sağlamış bir firmayız. Bu açıdan da hem ilkiz hem de tek olmaya devam ediyoruz. Buradan da bu vesileyle hepsini tebrik ediyorum. E, bu ürün aynı, e, baktığımızda aslında bir, e, turbo makine prensibiyle çalışan bir sistem ve bildiğimiz gaz türbininin aslında kuzeni olarak betimleyebiliriz. Burada türbin kısmı var. Bu güç üretici aslında. E, yüksek entalpili gazı genişleterek, expand ederek aslında güç üretiyoruz. Ürettiğimiz güçle de pompayı sürüyoruz. Sadece şöyle bir basit örnek vermek istiyorum. SpaceX iyi bilindiği için onun Raptor motorunun yaklaşık saniyede dört yüz elli kiloya yakın, e, oksitleyici artı yakıt debisi var. Yani saniyede dört yüz elli kiloyu motora basıyor, hayal edin. Ve bunu tanktan üç bardağı alıyor.
Ve bastığı basınç beş yüz barlar civarında. Sadece basit bir hidrolik güç hesabı yaptığınızda altmış megawattlara yakın bir aslında güce ihtiyacınız var. Üretebilmeniz lazım. Bunu elektrik motoru ve benzeri başka üreteçlerle yapabilmeniz mümkün değil. Velev ki öyle bir elektrik motorunu bulsanız bile bunu gravimetrik olarak herhangi bir pilden besleyebilme imkanınız yok. Bunu yapabilmenin yolu yüksek, e, enerji yoğun aslında sistemler kullanıyor olabilmekten geçiyor ve bunun aslında özünde de yolu bir turbo makine kullanmaktan geçiyor. Türkiye'de biz bunun ilk örneğini yaptık ve, e, yapılabileceğini, Türk mühendislerinin bunu yapabileceğini aslında gördük, gösterdik. Uçtan uca sıvı oksijen beslemeli bir pompa, e, sıcak gaz jeneratörü olan bir türbin ve bunların tüm testleri ve günün sonunda da motora entegre edilerek aslında, e, hem motor hem turbo pompanın entegre testlerini DeltaV gerçekleştirdi.